Bu ülkede güç ve varlık sahibi olan ailelere mensup hiç kimse adi suçtan içeri girmedi. 30 yıla mahkum olmadı.
Zengin adamın ne işi var cezaevinde şekerim? Okuyoruz her gün gazetelerde. Nerede fakirlik, orada suç.
Herkes suç işleyebilir Fuat Bey. Fakir olmayanlar da suç işleyebilir. Mesela siz.
<laughs> Kokain içmenin nesi suç? Kime zararı var ki? Sigara bile daha az zararlı. Hı?
Yakalanırsanız suç.
Olmaz öyle şey. Beni kim yakalayacak? Eğer beni kokain kullanmaktan içeri atacaklarsa soyadım niye Tataroğlu?
Ben de tam bundan bahsediyordum. Özgür olmanın, dilediğince hayat sürmenin de bir bedeli var. Bu bedel sizler için göz önünde olmak. Göz önünde olmanın bedeli ise insanların yardımına koşuyor görünmek.
Daha fazla mı vergi ödeyeceğiz? Bağış yapacağız. Yıldız, ne diyorsan açıkça söyle.
Bizzat içinde yer almanızı istiyorum efendim.
Neyin?
Bireysel silahlanmaya karşı kampanyanın.
<laughs> Komik olma şekerim. Kız daha yeni vurdu karımı senin kardeşin yüzünden. İnsanlar da o kadar aptal değil. Evinde silahla biri ölsün, sonra çıktı ki ben silahlara karşıyım. E madem karşıydın, evine silah sokmasaydın demezler mi adama?
Kim diyecek Fuat Bey? Güç bizim elimizde. Biz insanlara diyeceğiz ki, bu ölüm bizim ailemizi bile vurduysa, bireysel silahlanma korkunç bir şey.
Peki buradan nasıl bir fayda sağlayacağımızı anlamadım.
İleride olası bir sıkıntıda kamuoyu oluşturmuş olacağız. Kimsenin aklından bile geçmeyecek bu ailenin herhangi bir ferdinin suça karıştığı.
Şekerim, kusura bakma. Ben kimsenin önünde şaklabanlık falan yapamam. Bu dernek işleri bana göre değil.
Ama Ahu Toros da olacak bu oluşumun içinde.
Hı?
Ahu'yla ne zaman konuştun?
Ben konuşmadım. Siz konuşacaksınız İnci Hanım. Babasını teröre kurban vermiş gözü yaşlı bir kadın, bireysel silahlanmanın en büyük mağduru olarak bu kanın durması talebinde bulunacak.
Kalaşnikov ne zamandan beri bireysel silah şekerim? Hı?